İlk örneğimiz de bir R S S Reader yapacağız. Ee, ilk önce lokaldeki bir R S S X M L file'ını okutacağım. Nasıl ön yüze göstereceğimize bakacağız. O X M L'i. Ardından da internetteki bir web sitesinden R S S'i nasıl okuyabiliriz ona bakacağız. File New Website diyorum. A S P nokta net web sitesi. Buradan doğru folder'ı bulalım. R S S Reader diyorum projemin adına. Web sitemin adına. Önce yukarıya bir text box yerleştiriyorum. Text box. Yanına bir tane buton koyacağım. Altına da arkadaşlar, bu ikisinin altına da data kısmından bir data list objesi sürükleyip bırakıyorum. Data kısmından bir data list objesi. Text box'ın adına T X T R S S diyorum. Butonun adına da B T N load R S S dedim. Text'ine de, e, load R S S diyorum. Şimdi önce şunu yapalım. Ee, bir tane web sayfası açalım. Bu web sayfasından bir internet adresine gidip oradan bir R S S bulalım kendimize. Mesela, e, A S P nokta net'e gidelim. Şurada In the News denilen kısmın R S S'ine tıklıyorum arkadaşlar. Sonra bu e, R S S'i save edelim arkadaşlar.
Save as diyorum. A S P nokta net News X M L diye bana save ediyor. Bunu kendi projemin bulunduğu yere save edeceğim. R S S Reader'ın içerisine, Application Data'nın içerisine save ediyorum. Veya direkt dışarıya edelim. Hiç uğraşmayalım. A S P nokta net News X M L. Bunu da değiştiriyorum. R S S nokta X M L yapıyorum. Artık projemi de şöyle refresh ettiğim zaman bakın R S S X M L burada gözüküyor arkadaşlar. Yapacağım şey şu. Data listime sağ tıklayacağım. Data listimin yanındaki taskları açacağım. Choose Data Source kısmına New Data Source diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada karşıma farklı farklı data source'ların listesi geldi. Ee, ben buradan X M L file'ını seçiyorum. OK dedim. Şimdi burada benden data file'ını ve onu transform edeceğim. Ee, X S D file'ını veya bir XPath expression'ı istiyor arkadaşlar. Ee, data file'ı olarak bizim R S S X M L'i vereceğim. R S S X M L'i. Ee, eğer ki bir X S D'niz varsa veya X S L'iniz varsa arkadaşlar, onu buradan seçebiliyorsunuz. O X S L'i kullanarak, X S L neydi hatırlıyorsanız? X M L Style Sheet'in kısaltılmışıydı arkadaşlar. O X S L ile X M L'inizi transform edip ön yüze basabilirsiniz. Bunu buradan seçebilirsiniz. XPath Expression ne işe yarıyor? XPath Expression da arkadaşlar sizin X M L'inizin içerisindeki hangi node'dan itibaren verileri alacağınızı söylüyor. Eğer burayı boş bırakırsam, OK dediğim zaman arkadaşlar nereden itibaren alacak bizim R S S'i? Şöyle R S S X M L'i açtığım zaman bakın direkt şu en tepeden itibaren almaya başlar. R S S versiyondan itibaren almaya başlar. Ee, bu haliyle çalıştırdığım zaman da zaten ön yüzde Bir şey göremeyiz. Çünkü sadece root elemanı alıyor. Bizim burada şunu yapmamız lazım. X M L data source'unda configure data source deyip buraya XPath expression vermemiz gerekiyor. Neyi vereceğim ben? Root elemanım ne? R S S. R S S'in altında kanal var. Kanalın altında da arkadaşlar itemlar var. Ben burada neyi göstermek istiyorum? Itemları göstermek istiyorum. O yüzden şunu diyeceğim. Şunu kapatayım. R S S'in içerisinde, kanalların içerisinde itemları göstermek istiyorum diyeceğim. Benim X M L data source'umun içerisindeki XPath expression kısmına itemları listelemek istiyorum diyeceğim. Dolayısıyla burada şunu yapıyorum. Configure data source diyorum. R S S içerisinde, kanallar içerisinde itemları göstermek istiyorum diyorum. Okey. Şimdi bunu yapmak da şuradan refresh schema veya buradan refresh schema dediğimiz zaman arkadaşlar bu haliyle de yeterli. Çünkü bizim bu data listemizin içerisinde e, data liste hangi elemanların ne aldığını söylememiz gerekiyor. Yani oradaki bizim ekranımız e, data source'umuzdaki hangi elemana denk geliyor onu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben burada data listimin source'una geliyorum. Şurada data listin source'una geldim arkadaşlar. E, hatırlıyorsanız bizim data listin içerisinde item template denilen bir template'imiz vardı. Daha önceden bunu görmüştük yine. Bir item template'imiz vardı. Bir de alternating item template'imiz vardı. İkisine farklı farklı şeyler uygulayabiliyorduk. Şimdi item template'in içerisinde şunu yapacağım. XPath title almasını söyleyeceğim. Sonra bir B R tagı koyacağım. Title'dan sonra italik olarak yine XPath ile bu sefer de description'ı alacağım. Bakın burada ne var item'ın içerisinde? Item'ı var. Item'ın içerisinde title var. Title'ın içerisinde description var. Şimdi ben X M L data source'un içerisinde zaten şu item'a kadar geliyorum. Bu bana tüm item'ları dönecek. Ben de item template'imde diyorum ki o item'ların içerisindeki title'ı göster, description'ı göster, linki göster diyorum. XPath description. Sonra bir boşluk koyalım. Non-break space. Sonra da XPath e, pub date, yayınlandığı tarih. Peşinden bir B R tagı daha koyuyorum. A href eşittir. Tek tırnak açtım. Bunun içerisinde arkadaşlar yine XPath'i kullanarak linki veriyorum. Buna da şöyle diyelim, daha fazlası. Bunları yaptıktan sonra çalıştıralım. Bakın şu şekilde benim R S S'leri okumaya başladı. Daha fazlasına bastığım zaman da detaya gidiyor. Şu şekilde. İlgili sitenin sayfasına gidiyor. Şimdi tekrardan ön yüze gelelim. Şöyle. Design'a. Bakın artık bunları yaptığım zaman da şu şekilde bana gösteriyor. Burada arkadaşlar açılan listede e, auto formattan da Farklı bir formatı seçerseniz, bakın çeşit çeşit formatları var burada. Şunu seçelim. Apply. Okay. Artık bizim için item style da yerleştirdi arkadaşlar. Bu item style'ı kullanarak bakın source'a geleyim. <clears throat> Şurada alternating item style ve item style diye kendisi H T M L'e ekledi bunları. Bu haliyle çalıştırdığımız zaman da şöyle daha e, okunabilir bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Şimdi tabi burada benim yaptığım şey şu. Lokaldeki bir R S S'i okutuyorum E, benim data listime. Fakat bu yukarıya ben bir text box, text box yerleştirdim. Bir de load R S S butonu yerleştirdim. Ne yapacağım? Ben buraya bir R S S adresi vereceğim. Load R S S dediğim zaman benim yerime onu göstermesini isteyeceğim sistemde. Okay. Ne yapıyorum? Load R S S butonuna çift tıklıyorum arkadaşlar. Burada Load R S S butonunun click eventinde önce text'i kontrol etmem gerekiyor. Dolu mu boş mu diye. If string is null or empty txt R S S nokta text, şurada bir parantez unuttuk. X M L data source bir nokta data file eşittir txt R S S nokta text dedim. Bu haliyle çalıştıralım. Bir tane de R S S bulalım. Şuradan kendi sistemin R S S'ini alayım. Adresini. Şu. Copy. Paste ettim. Load R S S dedim. Hmm. Şimdi biz burada arkadaşlar Internet Explorer Proxy ile dışarıya ulaşıyor. Fakat yaptığımız uygulamanın dışarıya ulaşabilmesi için aynı şekilde onun da proxy'yi kullanması gerekiyor. Ee, fakat şu anda proxy'yi kullanamıyor. Bu yüzden de bize proxy authentication required diye hata veriyor. Normalde bu uygulamayı evde çalıştırırsanız, eğer ki evdeki bilgisayarınız bir proxy üzerinden internete çıkmıyorsa sorunsuz olarak e, çalışacaktır. Ama burada bir proxy olduğu için çalışmıyor. Onu da şöyle aşabiliriz. E, web config dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Web config dosyamızın içerisinde Şurayı bir toparlayalım. System web, sistem runtime. Şu sistem web'in altına arkadaşlar system net diye network konfigürasyonunu yapabileceğimiz yeni bir namespace açıyoruz. System nokta net. Bunun içerisinde arkadaşlar default proxy denilen bakın bir özellik var. Enabled true, use default credentials true. Bunu yaptığımız takdirde bizim yerimize <clears throat> normal proxy ayarlarını kullanmasını söylüyoruz. Aşağıda vereceğimiz proxy ayarlarını kullanmasını söylüyoruz. Burada proxy diye bir tag açıyoruz. Local'i bypass etmesini söylüyorum. Yani localhost yazdığımız zaman proxy üzerinden gitmesin. O yüzden bypass local diyorum. Ve proxy adresini veriyorum. Bizim proxy adresimiz on üç sıfır yüz iki nokta üst üste seksen seksen. Sonra da sharp işareti koyuyorum. Bunu nereden biliyorum arkadaşlar? Internet Explorer'ın ayarlarından bunu görebiliriz. Şurada Tools, e, Internet Options, Connection, L A N Settings'te bakın proxy ayarları burada var. Bu ayarları ben oraya da yazıyorum. Web config'e yazıyorum. Şimdi bu haliyle çalıştıralım. Buraya tekrar R S S'in adresini yapıştırıp çağırdığım zaman bakın artık e, benim verdiğim R S S'ler burada gelmeye başladı arkadaşlar.